Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş sesleriyle şenlenen bir orman varmış. Bu ormanın adı Mavi Orman'mış. Çünkü sabah güneşi ağaçların arasından geçerken orman hafif maviye bürünürmüş. Bu ormanda herkes birbirini tanır ama çok da birlikte vakit geçirmezmiş. Herkes kendi işiyle meşgulmüş. Ta ki bir sabah, minik sincapın çığlığı tüm ormanı uyandırana kadar. Yuvam, yuvam yıkıldı. Ağaç devrilmiş. Sincap Zuzu'nun yuvası, rüzgardan devrilen yaşlı bir ağacın üstündeymiş. Tüm eşyaları, kış için sakladığı fındıklar ve cevizler dağılmış. Zuzu ağlarken ilk önce kaplumbağa Tırtık yaklaşmış. "Üzülme Zuzu, birlikte yeni bir yuva yapabiliriz," demiş. Ardından tavşan Tofi sırtında iplerle gelmiş. "Ben de dalları bağlamak için ip getirdim." Fil Fira hortumuyla büyük dalları taşımış, kuş Piti ise yukarıdan yuva için en sağlam dalı bulmuş. Akşam olmadan Zuzu'nun yeni yuvası hazırmış. Zuzu sevinçten gözyaşlarını tutamamış. "Hepinize teşekkür ederim. Bu kadar güzel bir dostluğumuz olduğunu bilmiyordum." Ertesi gün Zuzu büyük bir sürpriz yapmış. Ormanın tam ortasına kocaman bir masa kurmuş. Herkese kendi elleriyle hazırladığı yiyecekleri sunmuş. Masaya bir tabela asmış. "Bugün yardım günü. Herkes birbirine bir iyilik yapsın." O günden sonra her ayın ilk günü yardım günü olarak kutlanmış. Hayvanlar birbirine yardım ettikçe sadece işleri kolaylaşmamış, kalpleri de ısınmış. Ve Mavi Orman artık sadece güzel değil, dostlukla dolu bir yer olmuş.